Büyük emekleri oldu Çınar Başkan'ın bize. Teşekkür için bugün çağırdı. Bugün de sosyal şeylerinde bize bir halı saha yapmaktadır. Onun için çok çok teşekkür ederiz.
Yeşilyurt sınırlarımızda başlatmış olduğumuz spor seferberliği kapsamında bugün de Şahnahan ve Suluköy mahallelerimizin tam sınır noktasında bulunan bölgedeyiz. Tabii bölgeye hizmet edecek şekilde etrafındaki diğer mahallelerin de gençlerinin oyun oynayabilecekleri, çeşitli spor müsabakalarının yapılabilecekleri kapalı bir halı saha çalışmamızı burada da başlatmış bulunmaktayız. Bu şekildeki spor yatırımlarımız aksamadan artarak devam edecek.